Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Google'da ve YouTube'da tarifi olmayan bir cheesecake tarifi yapacağız. Mozart cheesecake yapacağız arkadaşlar. Tarifimde bana yardımcı olan Yener Teoman Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Baştan sona bana yardımcı oldu. Ben de sizlere 3000 abonemize özel olan bir tarifi yapıyorum arkadaşlar. Sizlere 3 adet tarif sözüm vardı. 3000 aboneden sonra yapacağım. Ve bunlardan birisi de Mozart Cheesecake'ti arkadaşlar. Bu çok özel bir tarif. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız buyurun hemen yapımına başlayalım. Ve çok çok teşekkür ediyorum. Umarım tarifimi denersiniz ve
Tamam.
beğenirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzün brownie tabanı var arkadaşlar. Özel bir brownie tarifi var. Bunun için 3 adet yumurta kırdık. Şekerimizi ekledik arkadaşlar. Sıvı yağ ekledik. Kakaomuzu ekledik. Bunları güzel bir şekilde çırpıyoruz arkadaşlar. Şekeri içinde eriyene kadar, güzel bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bitter çekme çikolata döktük. Sizler rende çikolata kullanabilirsiniz. File antep fıstığı ekledik ve bunları da karıştırıyoruz. Güzelce karışması gerekiyor arkadaşlar bunların. Unumuzu ve kabartma tozumuzu da ekledikten sonra arkadaşlar güzel bir karıştırıyoruz ve brownie tabanımızı elde ediyoruz. Tüm tarifi videomun açıklama kısmına yazacağım. Detaylı, açık bir şekilde tarifimi yazacağım arkadaşlar. Brownie tabanımızı hazırladıktan sonra arkadaşlar 12 kişilik çember kullanacağız ve bu çemberlerimizi alüminyum folyo ile tabanını kaplamamız gerekiyor. Nasıl kapladığını sizlere şu şekilde göstereyim. İki katlı alüminyum folyo kullanıyoruz. Ve hemen ardından önce köşelerini ikiye katlıyoruz ve daha sonra kenarlarını yukarıya doğru kıvırarak alüminyum folyo ile çemberlerimizi kaplama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Çemberlerimizin içerisine dolduracağımız brownie ve cheesecake'imiz taşmaması için bu işlemi yapıyoruz. Vermiş olduğum tariften 2 çember cheesecake çıkacak arkadaşlar. 2 tane çemberimizi alüminyum folyo ile kapladık ve brownie tabanımızı paylaştırdıktan sonra, eşit bir şekilde paylaştırdıktan sonra güzel bir şekilde bunları tabanına yayıyoruz. Kenarlarına bulaştırmamaya gayret edin. Burada yapmanız gereken tek şey bu. 2 çember ayarladıktan sonra arkadaşlar cheesecake'imizi çırpana kadar brownie'lerimizi dip frize atabiliriz. Brownie tabanımız dip frize beklerken arkadaşlar şimdi de gelin cheesecake'imizin kremasını yapmaya başlayalım. Yumurta sarısı bazlı bir tarif arkadaşlar.
405 gram yumurta sarısına şekerimizi ekledikten sonra bu yumurta ve şekerimizi güzel bir şekilde kabartıyoruz. Bu şekilde kabaracaklar arkadaşlar. Kıvamı da bu şekilde koyu olacak, görmüş olduğunuz gibi. Yumurtamız ve şekerimiz kabardıktan sonra sıvı kremamızı ekliyoruz. Ve hemen ardından Pınar beyaz kullanacağız arkadaşlar. Taze peynir olarak geçer. Pınar markası yerine mübadili olan bir markada kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğumuz ürün taze peynirdir. Farklı bir marka kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi yine bu kremanın tarifini de detaylı olarak açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Videomun isminin alt kısmında açılacak olan açıklama kısmına tüm tarifi detaylı bir şekilde yazacağım. Taze peynirden sonra arkadaşlar margarin ekledik ve ürünümüzü çırpmaya başlıyoruz. Bu aşamada margarinimizi eklemeden önce margarinimizi biraz ezebiliriz bir kaşık ya da el yardımıyla ya da mikrodalga fırında eğer ki çok sertse margarininiz bir 15-20 saniye eritmenizde fayda var. Yoksa bu sıvı malzemenin içerisinde margarininiz erimez arkadaşlar. Pütür pütür kalır. Uyarmadı demeyin. Yaklaşık olarak 3 dakika 4 dakika çırpıyoruz arkadaşlar. Çırpma teliniz kazanınızın tabanını sıyırmıyorsa, güzel bir şekilde temas edip çırpmıyorsa buna özen gösterin arkadaşlar. Biraz da kazanınızı hareket ettirerek tabanını da güzel bir şekilde karıştırabilirsiniz. Son olarak cheesecake kremamızın içerisine mısır nişastası ekliyoruz arkadaşlar. Bağlaması için, güzel bir kıvam alması için nişasta kullanacağız. Nişastamızı da ekledikten sonra yaklaşık 1 dakika kadar çırpıyoruz ve kremamızı elde ediyoruz. Sizlere tarife nasıl ulaştığımı söylemek istiyorum arkadaşlar. Pandemi döneminde birçok ustamız tarif paylaştılar hikayelerinde, Instagram storylerinde. Ben de oradan bir ustamın paylaşımını bir sene önce, geçen sene, 1,5 sene önce almıştım ve yapmak bugüne nasip oldu. Dip frizde dinlenen brownie tabanlarımızın üzerine cheesecake'imizi yavaşça dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birden langırt diye dökerseniz brownie ve cheesecake'imiz karışırlar. Biz bunların birbirine karışmasını istemiyoruz. Katmanlı bir görsel elde etmek istiyoruz. Onun için arkadaşlar ne yapacağız? Bir kepçe ya da bir tas yardımıyla brownie tabanlarımızın üzerine cheesecake kremalarımızı paylaştıracağız arkadaşlar. Cheesecake'lerimizi brownie tabanlarımızın üzerine paylaştırdıktan sonra ürünümüzü direkt pişireceğiz arkadaşlar. Dinlendirme gibi bir durum söz konusu değil.
Güzel bir şekilde fırınımızda pişirmesine dikkat edeceğiz. Benim vermiş olduğum derece ve dakika her tarifim için geçerli olan bir konu bu arkadaşlar. Sizin kullanmış olduğunuz fırında aynı olmayabilir. Her fırın farklı bir karaktere sahiptir arkadaşlar. Daha farklı reaksiyonlar gösterebilirler. Sizler ürünlerini pişirirken lütfen dikkatli olunuz, kontrollü bir şekilde pişiriniz. Cheesecake'lerimizi paylaştırdık ve pişmeye hazırlar. 160 derecede 50 dakika 1 saat arası pişiyorlar arkadaşlar. Şimdi ürünlerimizi fırına atıyoruz. Mozart cheesecake'lerimiz fırınlarından çıktı arkadaşlar. Şimdi bu cheesecake'lerimiz kendi yapısından dolayı fırından çıktıktan 15 dakika sonra hemen hemen orta kısımlarından çökme yapacaklar arkadaşlar. Çok fazla un olmadığı için, hatta hiç un olmadığı için cheesecake'ler çökme yaparlar. Bunlar oda sıcaklığına gelince, soğuyunca bu şekilde çökme yapacaklar ve bunları 12 saat kadar dolapta dinlendireceğiz ve dilimleme, süsleme işlemine geçeceğiz. Ben bu cheesecake'imi bir gün önce yaptım arkadaşlar. Şimdi ertesi gün sabah oldu ve işime başladım. İlk işim bu cheesecake'imin çekimine devam etmek oldu. Aradan yaklaşık 12-13 saat geçti. Cheesecake'imizi çemberinden çıkartırken düz bir bıçak kullanıyoruz ve bıçaklarımızı arkadaşlar, dilimleme bıçağımızı dahi sıcak suda bekletiyoruz. Biraz sıcak suyla bıçağımızın temas etmesinde fayda var arkadaşlar. Bu şekilde daha temiz bir kesim elde ederiz. Ve çemberinden çıkan cheesecake'imiz tam kıvamında arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişmişler ve çok güzel bir şekilde dinlenmişler. Üzerine sade soğuk pasta jölesi sürüyoruz arkadaşlar. Su karıştırılmamış olanı tercih ediyorum. Sizler suyla karıştırılmış olanı da tercih edebilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez. Daha parlak bir görsel elde etmek için Mozart cheesecake'imizin üzerine sade soğuk pasta jölesinden ince bir şekilde bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Dilimleme işlemine geçecek olursak sizlere bu cheesecake'imizi 8 parçaya böldüğümüzü söyleyebilirim arkadaşlar. 8 eşit parçaya bölerek servis ediyoruz. Şimdi ise ürünümüzün nasıl güzel bir şekilde piştiğini görebilirsiniz. Cheesecake'imize her bıçağı vurmadan önce muhakkak sıcak suyla ıslatın ve beziniz ile silin arkadaşlar. Bu sayede daha temiz kesimler ve porsiyonlamalar yapıp servis edebilirsiniz. Çemberlerimiz 10-12 kişilik olarak geçiyor. Bu cheesecake'imizi yaptığımız çemberlerimiz. Ben bu çemberde yapmış olduğum ürünlerimi 8 parçaya bölmeyi tercih ediyorum. Sizler 10 parçaya da bölebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Yani bunu 8 parça halinde sunmak benim tercihim arkadaşlar.
Şimdi de görüyorsunuz güzel bir şekilde pişen Mozart cheesecake'imizin yapısı. Gayet güzel bir dokusu var ve çok da lezzetlidir. Ürünümüzün son hali genelde bu şekilde servis edilir arkadaşlar. Birkaç ustamda daha ben bunu görmüştüm. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Bu özel tarifi sizlere sunduğum için çok mutluyum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.